Bu sevip de kavuşamayanlar için gelsin. Burası Ankara. Ben yargısız Selim. Ellere kanıp da gitme sevgilim. Benim çektiğimi, benim çektiğimi sen de çekersin. Öyle baktın, öyle baktın ki yüreğimi yaktın. Öyle baktın ki yüreğimi yaktın. Sen yokken de ağlayıp durdum sevgili. Sen yokken de ağlayıp durdum. Gözlerime baksan, gözlerime baksan beni anlardın. Ama olmadı, bakamadın, dayanamadın, yapamadın. Bana sorun siz onu, bana sorun siz onu, tanıtayım kendisini. O yemyeşil gözleriyle, o yemyeşil gözleriyle bırakmıştı etkisini. Tuttuğumda ellerini, tuttuğumda ellerini unutturdum ben her şeyi. Unuturdum ben her şeyi. Zaman ile öğrendim, zaman ile öğrendim sevgisizlik gerçeğini. Öyle bak ki gözlerim, öyle bak ki gözlerim dolsun. Öyle bak ki sözlerim dolsun. Karşında çiçek, öyle sus ki dillerim kalmasın söze gerek. Dermanım da kalmadı, kalmadı umutlarım, kalmadı yarınlarım. Yaşamandan bitmesin, yaşamadan bitmesin bugünüm yarınlarım. Bugünüm yarınlarım. Her günümde, hep yanımda, her nefeste, her canımda. Sen olacaktın gülüm, sen olacaktın gülüm. Yalanmış demek ki bu da. Her sözünde var yalan. İnandım sana be yılan. Avuç dolu gözyaşı, senden bana tek kalan. Acı keder gözyaşım, gecelerde sırdaşım. Bunca zaman boş yere yaşamışım, yaşamışım be gülüm. Bunca zaman boş yere sana umut sarmışım. Verdiğim emeklerim, verdiğim emeklerim haram olsun. Her şeyim, her şeyim, her şeyimde. Beddua eder oldum kanattığın kalbimde. Köşe bucak dört yanımda, sevenlerim hep yan yana, sevenlerim hep yan yana. Bence senin yanında, bence senin yanında yaşadım yana yana.
Ben attım, ben attım adım sana, sanma öyle bekledim. Sanma öyle bekledim, gönül denen o şeye, gönül denen o şeye yorgunluğumu ekledim. İşte senin eserin bu, gönül yorgunu. İşte senin eserin bu, gönül yorgunu. Çok perişan haldeyim, çok perişan haldeyim. İstediğin oldu mu, oldu mu? Anlattıkça aşkımı, anlattıkça aşkımı, pişmanlığın oldu mu? Pişmanlığın oldu mu sevgili? Dinledikçe şarkımı, gözlerin hiç doldu mu benimki gibi? Gözlerin hiç doldu mu benimki gibi? Ama bilemezsin ne sevmeyi, ne sevilmeyi, ne de benim kalbimi taşımayı. Burası Ankara, yargısız selim.